Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili aslanlar ve yükseleni aslan olanlar. iki bin yirmi altı yılı sizin için bir taht yılı. Göklerin diliyle söylersek, bu yıl aslan enerjisi yeniden doğuyor. Artık sahne sadece sizi aydınlatmakla kalmıyor. Sizin içsel ışığınız da sahneyi dönüştürüyor. Evrenin döngüleri, özellikle ay ve güneş etkileşimleri, bu yıl aslan ruhunu kendi merkezine çekiyor. Egodan öze, gösteriden gerçeğe, dış ışıktan iç aydınlanmaya bir geçiş başlıyor. iki bin yirmi altı, Aslan Burcu'nun kral ve şifacı yanlarını birleştirdiği yıl. Artık sadece lider olmak değil, ilham veren bir kalp lideri olmak ön planda. Bu yıl sizden yükselen güç, kibirden değil, bilgelikten doğacak. Aslanın cesur kalbi artık içsel huzurla yön bulacak. Ocak ayında Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay, aslanlar için yeni bir düzen ve sorumluluk enerjisiyle başlıyor. Evren size diyor ki, artık sahneyi yeniden tasarla. Bu, kariyer hedeflerinizde yeni bir sayfa, yaşam planlarınızda yeni bir yön anlamına geliyor. Çalışma alışkanlıklarınız, düzeniniz, hatta sağlığınıza yaklaşımınız tamamen dönüşebilir. Artık parlayabilmek için önce temelleri güçlendirme zamanı. Mart ve Eylül aylarındaki dolunay döngüleri, Aslan'ın duygusal derinliklerini aydınlatacak. Bu dönemlerde kalbinizle mantığınız arasında gidip gelebilirsiniz. Bazı ilişkiler bitebilir. Bazı duygusal bağlar yeniden tanımlanabilir. Ama her bitiş yeni bir ışık yakacak. Çünkü iki bin yirmi altıda dolunaylar sizin için bir duygusal temizlik enerjisi taşıyor. Kalbinizde taşıdığınız yükleri bırakabildiğinizde yaratıcı potansiyeliniz katlanarak artacak. Temmuz'da kendi burcunuzda gerçekleşecek yeni ay, yılın en önemli dönüm noktalarından biri. Bu dönem, Aslan'ın gizli güçlerinden biri olan yaratım enerjisini zirveye taşıyor. Hayatınızda sahne değişiyor. Yeni bir iş, bir proje, bir topluluk ya da aşk sahnesine çıkabilirsiniz. Ama bu kez farklı olacak. iki bin yirmi altıda Aslan artık onaylanmak için değil, ışığını paylaşmak için parlıyor. Gezegen etkileri bu içsel devrimi destekliyor. Jüpiter'in Yengeç ve Aslan arasındaki geçişi size ilahi bir genişleme fırsatı sunuyor. Ruhsal olarak büyüyorsunuz, kalben derinleşiyorsunuz. Bu geçişle birlikte artık sahne dışarıda değil, içeride kuruluyor. Meditasyon, sanat, ruhsal farkındalık, hatta kendi sesinizle dünyaya dokunma arzusu ön planda. Satürn'ün Balık burcundaki disiplini, Aslan'ın duygusal olgunluğunu inşa ediyor. Artık hayalleri somutlaştırma zamanı.
Duygusal sorumluluklarınız artabilir ama bu sizi zayıflatmayacak. Bilakis kalbinizi sağlamlaştıracak. Uranüs'ün Boğa burcundaki etkisi, kariyer alanınızı tamamen yeniliyor. Ani değişimler, beklenmedik fırsatlar veya yön değişiklikleri sizi şaşırtabilir. Ama unutmayın, Aslan, kaosun içinde bile merkezini koruyabildiğinde gerçek liderliğini bulur. Neptün'ün Balık burcundaki son geçişi, Aslan'a sezgisel derinlik kazandırıyor. iki bin yirmi altıda rüyalarınız, vizyonlarınız, hatta kalbinizin iç sesi adeta rehberlik edecek. Birçok aslan bu yıl, yaşam amacını daha net hissedecek. Ay döngülerinin enerjileri, Aslan Burcu için iki bin yirmi altıda üç temel temayı taşıyor. Kalbin gücü. Her ay döngüsü size kalbinle karar ver diyor. Bu yıl sezgileriniz, mantığınızdan daha doğru rehberlik edecek. Işığın yeniden doğuşu. Eski kimlikler, roller, maskeler geride kalıyor. Artık kendi öz ışığınızla parlamanın zamanı. Gizli güçleriniz bu yıl birer birer açığa çıkıyor. Kalp bilgeliği, iki bin yirmi altıda mantık değil, kalbin sezgisel sesi rehberiniz olacak. Yaratıcı şifacılık, sanatla, müzikle, sözcüklerle ya da liderlik gücünüzle çevrenizi iyileştirme potansiyeliniz artıyor. Kendi ışığınızla ilham verme. İnsanlar sizi artık bir otorite değil, bir ilham kaynağı olarak görecek. Cesaretin bilgeliği, bu yıl risk almak değil, doğru zamanda parlamak ön planda. Sabırla ve bilgelikle hareket ettiğinizde, yıldızınız hiç sönmeyecek. Aslan Burcu ve Aslan Yükselen, gizli güçleri ve iki bin yirmi altı enerjileri. Zodyan parlayan kalbi, ışığın ve asaletin sembolü olan Aslan Burcu. iki bin yirmi altı yılı, senin için yalnızca bir takvim değişimi değil, bir enerji yükselişi, ruhsal uyanış ve özgüvenin yeniden doğuş yılı. Eğer hem Aslan Burcu hem de Aslan yükselensen, gökyüzü seni sahneye geri çağırıyor. Son yıllarda geri planda kalmış olabilir. Belki enerjini içe çevirmiş, yeniden yapılanma sürecine girmiş olabilirsin. Ama iki bin yirmi altıda bu içsel hazırlık tamamlanıyor. Artık Aslan'ın krallık enerjisi yeniden uyanıyor. Fakat bu kez gösterişle değil, bilgelikle parlayan bir liderlik seni bekliyor. Birinci gizli güç, ışığın bilgeliği ve ilahi liderlik frekansı. Aslan'ın en büyük gizli gücü, sadece dikkat çekmek değildir. Kendi ışığıyla başkalarının yolunu aydınlatmak ve bu ışığı ilahi bir rehberliğe dönüştürmektir. iki bin yirmi altı boyunca Güneş'in yönetimindeki bu burç, içsel ışığını düşsal başarıya, bilgelik temelli liderliğe ve yüksek farkındalığa dönüştürme fırsatı bulacak.
Bu yıl aslanlar, egodan değil özden gelen liderlik anlayışla hareket edecekler. Derin enerji analizi. Eski döngüde ben parlamalıyım diyen aslan, yeni döngüde ışığın başkalarına da ilham olmalı diyor. Bu değişim, aslanın karizmatik liderliğini insanlığa hizmet enerjisiyle birleştiriyor. iki bin yirmi altıda senin ışığın artık bir fark yaratmak için yanacak. Toplumsal, sanatsal ya da ruhsal alanlarda öncülük etme potansiyelin yüksek. Evren seni görünür kılmak ama bunu yüksek bilinçle yapmanı istiyor. İkinci iş ve kariyer gücünle parlamak ama kalbinle yönetmek. Aslan için başarı sadece statü değildir. Kendi potansiyelini tam anlamıyla gerçekleştirme sürecidir. iki bin yirmi altı yılı kariyerinde büyük açılımlar, beklenmedik fırsatlar ve dönüşümler getirebilir. Yeni iş alanları, yaratıcı projeler, sanat, medya, eğitim veya liderlik temaları öne çıkacak. Özellikle iki bin yirmi altının ikinci yarısında Aslan burçları parlak bir iş dönemi yaşayacak. Yönetici pozisyonuna yükselme, görünürlük kazanma, isim yapma gibi durumlar söz konusu. Ama gökyüzü diyor ki, bu kez tahtına otururken kibir değil, bilgelik kuşan. Derin karmik perspektif. Aslanın karmik dersi, liderlik ederken kalbini korumak. Bu yıl senin gizli gücün, şefkat temelli liderlik olacak. Ekip arkadaşlarına rehberlik ederken onların da parlamasına izin vereceksin. Çünkü gerçek kral, yalnızca taç takan değil, başkalarının da ışığını açığa çıkarandır. iki bin yirmi altı iş enerjisi öngörüsü. Nisan-Haziran arası, büyük fırsatların geldiği dönem. Eylül sonrası, statü değişimi, otorite kazanımı, prestijli bir yükseliş. Aralık, finansal ödüller ve başarıların görünür olduğu dönem. Bu yıl iş hayatında dikkat merkezinde olacaksın. Ama sınavın şu: parladığın kadar mütevazı kalabilir misin? Eğer bunu başarırsan, iki bin yirmi altı senin kariyer zirvenin başlangıcı olur. Üçüncü, aşk ve ilişkiler, kalbinin gücüyle iyileşmek. Aslanın kalbi altın gibidir. Sevdiğinde tüm kalbiyle sever, bağlandığında tüm varlığıyla bağlanır. Ama iki bin yirmi altıda bu kalp artık eski yaralarını iyileştirip koşulsuz sevgiye geçiş yapacak. Bu yıl, ilişkisi olan aslanlar için derinleşme, karşılıklı destek ve ortak büyüme enerjisi devrede. Bekar aslanlar içinse bu dönem, kader bağlantılı karşılaşmalara açık.
Bu kişi sadece romantik değil, ruhsal bir partner olabilir. Birlikte ışık yükseltebilir, topluma ilham verebilirsiniz. Aşkın derin katmanı. iki bin yirmi altı, senin için aşkı yeniden tanımlama yılı. Artık beni sev değil, ben sevgi oldum diyorsun. Aşk bir sahiplenme değil, birlik bilinci haline geliyor. Bu bilinçle yaşadığın ilişkiler, seni hem ruhsal olarak hem de kalben güçlendirecek. Karmik temizlik. Eski ilişkilerden kalan kalp kırıklıkları artık tamamen çözülüyor. Artık geçmişte seni görmeyenlere değil, seni ışığınla görenlere kapını açıyorsun. Dördüncü zihin, ruh ve içsel güç, altın bilgelik dönemi. Aslanın zihin yapısı yaratıcı ama bazen eleştirilerle kolayca sarsılabilir. iki bin yirmi altıda evren sana eleştirilerden özgürleşme, özgüvenini içsel merkeze taşıma dersi veriyor. Ruhsal açıdan, aslan yükselenler, ilahi benlik uyanışı yaşayacak. Meditasyon, sanat, yaratıcı yazım, sahne, müzik gibi alanlar senin ruhsal gelişimini destekleyecek. Bilinçaltında yıllardır biriktirdiğin kendini kanıtlama ihtiyacı iki bin yirmi altıda çözülüyor. Çünkü artık kim olduğunu biliyorsun. Kimseye kanıtlaman gerekmiyor. Derin spiritüel bakış. Aslanın gizli gücü kalbinin sesiyle düşünmesidir. Zihni, kalbiyle hizalandığında aslan mucizeler yaratır. iki bin yirmi altıda bu hizalanma gerçekleşecek. Artık senin düşüncelerin evrensel frekanslarla aynı hatta. Kendini ifade etmen, konuşmaların, yazdıkların, hatta bakışların bile başkalarını etkileyebilir. Beşinci, sağlık ve enerji, kalp merkezli dönüşüm. Aslan burcu kalp, sırt, dolaşım sistemi ve yaşam enerjisiyle ilişkilidir. iki bin yirmi altıda özellikle enerji yönetimi, stres dengesi ve kalp frekansını koruma temaları öne çıkacak. Kalbini sıkıştıran geçmiş yükleri bırakmak, kendine zaman ayırmak, sahneye çıkmadan önce içsel merkezini korumak çok önemli. Yengeçten farklı olarak senin enerjin dışa akar ama bu dışa akışın içsel kaynakla beslenmesi gerekir. Yoga, nefes çalışması, doğa yürüyüşleri, müzik ve yaratıcı aktiviteler senin enerji dengesini destekleyecek. iki bin yirmi altıda kalbini sadece insanlara değil, evrene aç. Kalp çakran senin güneşinle birleştiğinde hem ruhsal hem fiziksel şifalanma başlar. Altıncı ruhsal evrim ve karmik uyanış. Aslan Burcu'nun iki bin yirmi altıdaki en derin dönüşümü, ben kimim sorusuna verdiği yeni cevaptır. Artık dış onayla değil, içsel ışığınla var oluyorsun.
Bu yıl boyunca ruhsal farkındalığın yükseliyor. İçindeki ilahi lider, rehber ya da sanatçı uyanıyor. İnsanlara ilham verecek, kalplere dokunacak bir misyon üstlenebilirsin. Karmik mesaj. Geçmişte seni gölgede bırakan deneyimler aslında ışığını arıtmak için yaşandı. iki bin yirmi altı, bu ışığın saflaşmış halini dünyaya sunma yılı. Artık gökyüzü sana diyor ki, tahtına dön ama kalbinle hükmet. yedinci iki bin yirmi altının ana mesajı ve enerjik sonuç. iki bin yirmi altı yılı Aslan Burcu ve yükseleni için bir taçlanma yılıdır. Ama bu taç altından değil, bilinçten yapılmıştır. Bu yılın sonunda daha bilge, daha dengeli, daha görünür bir aslan olacaksın. İnsanlar sadece ışığını değil, derinliğini de fark edecek. Ve sen artık sadece lider değil, ışık rehberi olacaksın. Aslan'ın iki bin yirmi altı gizli güç manifestosu. Ben içimdeki güneşi uyandırıyorum. Işığım başkalarına rehberlik ediyor. Gücüm kalbimden doğuyor. Parladıkça alçak gönüllülüğüm artıyor. Ve ben iki bin yirmi altıda bilge bir lider olarak yeniden doğuyorum.